Sana. Sen su mu içiyorsun? Aras. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Sen su mu içiyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sen yapıyorsun? Anneye mi gülüyorsun sen? An anneye mi gülüyorsun? Anneye mi gülüyorsun sen? Anneye mi gülüyorsun sen? Sen anneye mi gülüyorsun? Seni yaramaz seni. Ah, su mu içiyorsun? Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Sen su mu içiyorsun? Gözlere bak gözlere. Gözlere bak gözlere. Gözlere bak gözlere. Anneye mi gülüyorsun sen? Sen anneye mi gülüyorsun? Seni şımarık seni. Su mu içiyorsun sen? Aferin benim oğluma. Aferin sana.